Herkese tekrar merhaba. E-ihracat çok heyecanlı bir konu. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burcu, Tolga.
Merhabalar.
Arzu ederseniz bir videomuz var. Kısaca onu izleyerek başlayalım, sonra sohbet edeceğiz.
Markanızın yolculuğunda bir sonraki durak neresi olsun? Türkiye'nin Trendyol'u olarak bu toprakların markalarını yeni bir ihracat yolculuğuna davet ediyoruz. Avrupa'dan Asya'ya, Güney Amerika'dan Avustralya'ya kadar çok geniş bir coğrafyada markanızı milyonlarca müşteriyle buluşturmaya hazır mısınız? 2018'den bu yana hem kendi platformumuzda hem de 50'den fazla global platformda sürdürdüğümüz yurt dışı yolculuğunda Trendyol'un güçlü operasyonu, deneyimli ekibi ve teknolojik altyapısıyla global pazarlarda ihracat hacmimizi artıracağız. Türkiye ekonomisine yaptığımız katkıyı daha önce hiç görülmemiş bir seviyeye çıkaracağız. Bu yolculuğa Türkiye'nin markaları, Birleşmiş Markalar Derneği üyeleriyle çıkıyoruz. Hadi sınırları aşacak başarıyı birlikte yakalayalım.
Çok teşekkürler. İzninle Burcu seninle başlamak istiyorum. Şimdi Trendyol tabii e-ticaret ve pazar yeri deyince ilk akla gelen markalardan biri. Hem bilgi birikiminiz hem yani bulunduğunuz yeri de göz önünde bulundurarak bizim için Türkiye'nin e-ihracattaki konumunu nasıl görüyorsunuz? Buradan başlayalım mı?
Başlayalım. Yani Türkiye çok önemli bir hub aslında, üretim merkezi diyebiliriz. Birçok kategori var, özellikle hazır giyim, tekstil kategorileri, ev kategorileri anlamında çok önde geliyor. Tekstil kategorisinde dünyada 3. sırada, ev eşyaları kategorisinde, beyaz eşya kategorisinde dünyada 2. üretim merkezi. Tarım hasılaya baktığımızda Avrupa'da 1., tüm dünyada ilk 10 arasında. Aslında çok büyük bir üretim gücü var Türkiye'nin. Ve buna baktığımızda sadece üretim gücü olarak değil, coğrafi olarak da çok önemli bir konumdayız. Hani senelerdir aslında hep konuştuğumuz Doğu ile Batı'nın ortasında önemli stratejik bir noktada bulunuyoruz. Bütün coğrafyalara yakınız, başta Avrupa olmak üzere. Lojistik olarak bir hub haline geldi Türkiye ve lojistik kara taşımacılığında Avrupa'nın önde gelenleri arasında. Çok önemli bir, büyük bir genç nüfusu var. Genç nüfusun teknolojiye ilgisi ve adaptasyonu çok yüksek.
Bütün bunları üst üste koyduğumuzda aslında e-ihracat anlamında çok daha hızlı büyüyebileceğimizi düşünüyoruz. Türkiye'nin bu gücünü tüm pazarlarda daha fazla fayda olarak getirebileceğimizi düşünüyoruz. Biz de Trendyol olarak hem Türkiye'de lider, EMEA bölgesinde de ilk 5 platform arasındayız. Dolayısıyla biz e-ihracata çok daha fazla odaklanarak markalarla beraber, Türk markalarıyla birlikte büyümeyi hedefliyoruz diyebilirim.
Çok güzel bir özet oldu aslında. Üretim, lojistik, demografi ve tüketici alışkanlıklarının adaptasyonu diye bakınca e-ihracat tabii hemen radara giriyor.
Evet.
Buradan pası alarak Tolga'ya hemen dönelim. Tabii e-ihracat deyince de genel bir görüş var. O da tabii kıyasla işte büyük olarak tabir edebileceğimiz, perakende sektöründe yer alırken işte pazar yeri de olmaya çalışan, dönüşen markaların başlamış olduğu bir e-ihracat hamlesi var. Böyle bir kanımız var. Sektöre genel olarak baktığın zaman işte oyuncular neden e-ihracat yapamıyor? Özellikle bu konuyu sen nasıl değerlendiriyorsun? Perspektif paylaşabilir misin?
Yani büyük küçük fark etmez. Organize perakende içerisinde bulunan markaların tamamı neredeyse bildiğimiz anlamda bir e-ihracat operasyonunu yürütemiyorlar şu an Türkiye'den. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi operasyonel maliyetler. Burada mesela 20 dolarlık bir ürünü satarken üzerine bir o kadar daha shipping cost geliyor ve onun üzerinden asıl problem bu gönderdiğimiz ürünleri iade alırken bir de bu iade masraflarını markaların kendi karşılaması gerekiyor ve özellikle gelişmiş ülkelerde çok yüksek iade oranlarıyla, belki Burcu biraz bahseder. %50 Avrupa'da mesela %50'nin üzerinde iade oranları var ve bu iade masraflarını üst üste eklediğiniz zaman işin matematiği tutmuyor aslında. Yani markaların ticari olarak kar etmesi pek mümkün olmuyor e-ihracat yaparak. Ancak bir araya gelip işte bazı bölgelerde depolar tutup bu iade organizasyonlarını beraber ayarlayıp malları toplayıp tekrar geri getirerek bir çözüm bulunabilir buna, ama takdir edersiniz ki birkaç markanın bir araya gelip böyle bir operasyon kuruyor olması oldukça zor. Bu sebepten dolayı e-ihracat aslında bizim bildiğimiz anlamda yapılmıyor. Büyük markalar ne yapıyor? Eğer mağazaları olduğu ülkeler varsa, yani ticari faaliyette bulunduğu ülkelerde önce ihracat yapıyorlar ürünlerini. Ondan sonra oradaki lokal kendi web siteleri aracılığıyla e-ticaret yapıyorlar. Ve o aslında bulundukları ülkedeki kuvvetleri kadar ancak ticaret yapabiliyorlar. Yani bir markanın 3 mağazası varsa ve bilinirliği azsa ancak o kadar ticaret yapabiliyor dijital ticaret tarafında. Gerçek potansiyelini yakalayamamış oluyor dijital tarafta.
Süper. Bu da aslında çok önemli bir bariyer. Operasyonel maliyetleri nasıl işbirliğiyle çözümün kapısını da aralamış oldun.
Evet. Evet.
Hemen onun için evet, pası Verkaç'tan alıyoruz hemen.
Bu sefer pası ben vermiş oldum.
Ya Trendyol'un e-ihracat stratejisini özellikle Birleşmiş Markalar Derneği'nin buradaki yerine de değinerek anlatabilir misin Burcu?
Tabii ki. Şimdi Trendyol tüm Türkiye'de yüz binlerce satıcısı var biliyorsunuz. Milyonlarca müşterisi var, pek çok iş ortağı var. Çok büyük bir ekosistem. Ve amacımız gerçekten Türkiye'de sağlıklı bu ekosistemi sağlıklı bir şekilde büyütmeye devam etmek ve pozitif etki yaratmaya devam etmek. Ve 2021 yılı yatırım turları sonuçlandı ve Türkiye'de en büyük yabancı yatırımı Trendyol Türkiye'ye getirdi. Ve ilk kez bir dekakorn oldu. Hepimiz gururlandık diyebilirim. Buradaki asıl gündemimiz artık bu yatırımla birlikte asıl gündemimiz e-ihracat oldu. Ve e-ihracat pazarında çok hızlı bir şekilde büyümek istiyoruz. Buradaki stratejimiz iki bacaklı. Bir tanesi Türk üreticiler ve Türk markaları ile birlikte Trendyol'un kendi web sitesi üzerinden uluslararası pazarlara açılması, globale açılması. Diğeri de Türk markaları ile beraber global pazar yerlerinde ürünlerin listelenmesi ve satışı şeklinde ikiye ayırabiliriz stratejimizi. Şu anda Almanya'da operasyonumuz başladı. 27 ülkeye sevkiyat yapıyoruz Almanya operasyonundan. Burada lojistik, altyapı, teknoloji yatırımlarımız devam ediyor. Tabii ki Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da bir marketplace haline gelmek istiyoruz. Burada böyle konteynerlarla ürünleri alalım, götürelim, orada satalım gibi değil. Ama gerçekten son tüketiciye markalarımızın, satıcılarımızın ürünleri gönderebileceği bir ekosistemi Avrupa pazarı öncelikli olarak kuruyor olacağız. Daha sonrasında Orta Doğu pazarına ve sonrasında da diğer pazarlara doğru açılacağız. Diğer tarafta da aslında bizim için çok yine heyecanlı globaldeki e-ticaret siteleri var. Burada herkesin bildiği Zalando, Asos, Namshi, Jumia, Mercado Libre gibi dünyanın her yerindeki global e-ticaret sitelerinde Trendyol ürünlerinin ve Türk markalarının satışını hedefliyoruz. Bunun için biz 2018 yılından beri çalışıyoruz. Bu gereklilikleri 2018 yılından beri tamamlamaya çalışıyoruz. Ve bu sene itibariyle de Birleşmiş Markalar Derneği ile birlikte güzel bir işbirliğine imza attık. Ve artık bu işbirliğini büyüterek Türk markalarını da bu platformlarda satmayı hedefliyoruz. Kendimize agresif bir hedef koyduk diyebilirim. 2023 yılı itibariyle 1 milyar dolar iş hacmine ulaşmak istiyoruz. 5 sene içerisinde de Trendyol'un toplam hacminin %33'ünün e-ihracattan gelmesini bekliyoruz. Tabii ki çok büyük gereklilikler var. Kolay bir şey değil oraya gitmek. Tabii ki çok büyük yatırımlarımız olacak. Biz lojistik, altyapı, teknoloji ve insan kaynağı anlamında 3 yıl içerisinde 500 milyon dolarlık yatırım hedefledik. Yatırımlara başladık. İnşallah Türk markalarıyla birlikte hep beraber büyüyeceğiz.
O zaman bir devam sorusu sormak istiyorum.
Tamam.
2018'den günümüze ciddi bir hem altyapı hem yetkinlik anlamında yatırım yapıyorsunuz. Şimdi dünyaya açılırken yol arkadaşım Trendyol'da bmd ile işbirliğinizi yani 2018'den bugüne o projenin amacı ve geldiğiniz noktayı paylaşabilir misin?
Tabii ki Birleşmiş Markalar Derneği ile zaten işbirliğimiz var. Oradaki bütün markalarla Trendyol'un doğduğu günden itibaren uzun yıllardır işbirliğimiz var, güzel işbirliklerimiz var. Türkiye'de çok büyük hacimlere beraber imza attık. Bunu bir sonraki adıma taşımayı hedefledik. Bu kapsamda da bmd ile birlikte oturup bir lansman planladık. Bunu nasıl yaygınlaştırabiliriz, nasıl güçlerimizi birleştirebiliriz? Çünkü gerçekten bir platforma, global bir platforma giderken o kadar farklı gereklilikler var ki ülkenin gereklilikleri, işte gümrük mevzuatları, ürünlerin listelemesindeki farklılaşmalar, pek çok şey var. Biz burada gerçekten Trendyol olarak bir köprü rolü görmek istiyoruz. Bir hub olmak istiyoruz markalar için. Birleşmiş Markalar Derneği ile de birlikte bu işbirliğine imza attık. Güzel bir lansman yaptık. Çok güzel bir aslında ilgi var. Şu anda markalarımızla birlikte konuşuyoruz. Planlamalar devam ediyor. Birkaç tanesi aslında başladı diyebilirim. Bizim için çok çok heyecanlı bir proje.
O zaman bir de Birleşmiş Markalar Derneği perspektifine dönelim. Şimdi bu bahsettiklerinizi daha önceki bariyerlere de konuşmuştuk. Tabii bir çözüm niteliğinde bu dünyaya açılırken yol arkadaşım Trendyol projesine Trendyol ve bmd olarak imza attınız. Şimdi bu organize perakende markalarına nasıl bir karşılık buldu? Yansıması ne oldu?
Yani Burcu'nun dediği gibi bir online bir etkinlik düzenledik bunu duyurmak için ve çok büyük bir katılım oldu markalardan. Yanlış bilmiyorsam 45 tane marka şu anda yazılmış durumda bu programa ve sayısının gitgide artacağını tahmin ediyoruz. Biz Birleşmiş Markalar Derneği olarak 454 markamız var ve bu markalarımızın 105 tanesi şu anda aktif olarak 140 ülkede ticaret yapıyorlar. Ama biz bu işbirliğinin sadece yurt dışında aktif ticareti olan markalara değil, şu anda ihracat yapmayan ve yurt dışında mal satmayan bütün markalarımızın da faydalanacağını düşünüyoruz ve inanıyoruz. Bu projeyi duyduğumuz zaman Çok heyecanlandık çünkü aslında çok doğru bir zamanda karşımıza çıkan güzel bir proje oldu bu. Biliyorsunuz ülkenin ve sektörün içerisinden geçtiği ekonomik oldukça zorluklar yaşanan bir dönemdeyiz şu anda. Ve ihracat adına yapılacak her türlü hamle sektörümüzde zaten iyice artık azalmış olan karlılıkları bir parça toparlamaya, bir parça nefes olacaktır bu ihracat hareketleri. O yüzden bu projenin içerisinde yer almaktan oldukça keyifliyiz ve memnunuz. Umarım işbirliğimiz artarak devam edecek ve bu proje sadece kağıt üzerinde değil, oldukça fazla Burcu'nun dediği hedeflere ulaşarak bütün markalarımızın bütün ürünlerini yurt dışına satmasını sağlayacak bir köprü, bir aracı olarak hizmet görecektir.
Aslında ne kadar büyük potansiyel var hem markalar için hem de işbirliği açısından onu da görebiliyoruz. Peki burada o zaman şöyle bağlayabilir miyiz Burcu? Yani hem bu işi teknik, hem iletişim hem de pazarlama boyutunda gerçekten var olan çok ciddi bariyerler var. İlk başta da bahsettiğimiz. İşte bu ihracattaki zorluklara işte ışık tutuyorsunuz diyebiliriz bu işbirliğiyle ciddi anlamda. Özellikle iletişim alanındaki halihazırda yaptığınız ve yapmayı planladıklarınızı özellikle bu yolculuğa başlamak isteyen markalara bir mesaj vermek adına ne diyebilirsin? Nereden başlayabilir bu işbirliği kapsamında?
Yine ben Trendyol'dan başlayacağım. Biz Trendyol'da 250 bin tane satıcımız var şu anda. Çok büyük bir ekosistem ve biz bir satıcıyla başladık tabii ki bütün marketplace yolculuğuna, pazar yeri yolculuğumuza ve bir satıcının bütün yolculuğunu sıfırdan dizayn ettik aslında. Bir satıcının bir platformda, bir pazar yerinde başarılı olması için nelere ihtiyacı var? Satıcı paneli nasıl olacak, kampanyalara nasıl katılacak, ürünlerini nasıl listeleyecek, fiyatlarını nasıl yapacak, özel günleri nasıl değerlendirecek, operasyonunu nasıl yönetecek, iadelerini nasıl yönetecek, o kadar çok fazla detay var ki ve bunu tüm dünyadaki tüm marketplace'ler için düşünürsek, her ülkenin müşteri profilinin ihtiyaçlarının farklı olduğunu düşünürsek, her ülkenin farklı mevzuatlarının olduğu, farklı layoutlarının olduğunu düşünürsek aslında oldukça kompleks bir iş. Bizim gerçekten Trendyol olarak e-ticaret anlamında biriktirdiğimiz çok ciddi bir know-how'ımız oluştu. Ve bu know-how'ı şu anda bu globaldeki pazar yerlerinde kullanma şansımız oluyor ve gerçekten sonuçları iyi yönde alabiliyoruz bugüne kadarki gözlemlediğimiz. Bir kampanyaya nasıl katılacağız, ürünlerimizi nasıl listeleyeceğiz, hangi fiyat aralıklarında olmalıyız ki gerçekten ürünler raftan satılabilsin? Çünkü amacımız gerçekten burada hacim yaratmak.
Dolayısıyla bütün bu gereklilikler konusunda bir de işin içine ihracat girdiğinde işte ürünlerin etiket gereklilikleri, ülkelere göre test gereklilikleri, pek çok detay var aslında ve bunlar böyle ben ihracat yapmak istiyorum, hadi şuradaki kitabı okuyayım da buradaki liste, öyle bir şey değil gerçekten. Her birinin adım adım keşfedilmesi gerekiyor. Biz bu biriktirdiğimiz know-how'ı hem Trendyol'daki know-how'ımızı hem de ihracat know-how'ımızı bütün satıcılarımızla, bütün markalarımızla birlikte paylaşıyoruz. Trendyol Akademi var biliyorsunuz, satıcılarımız için. Şu anda yüzlerce içerik var Trendyol Akademi üzerinde. Aylık 100.000 satıcı bu eğitimlerden faydalanıyor. Bunların içerisinde canlı eğitimler de var, 2-3 dakikalık videolar var. Yani her konuda operasyonunu nasıl geliştirecek, ödemesini nereden alacak, kargo faturası ne olacak, bütün detaylar aslında biz satıcılarımıza sunuyoruz. Şimdi e-ihracat hayatımıza girdikten sonra biz bu sefer bu içerikleri hazırlamaya başladık. Dolayısıyla burada bütün bu süreç boyunca biz sadece platform hizmeti sunmayacağız satıcılarımıza. Bütün bu süreci onlarla birlikte yöneteceğimiz, onlarla el ele tutuşup birlikte yola çıkacağımız bir süreç dizayn ediyoruz. Burada hem işte lojistik ihtiyaçlarının tamamlanması, hem platformların, mağazalarının yönetilmesi, hem aradaki bütün entegrasyonların yapılması ve kullanılması gibi çok fazla adımlar var. Bunları hem Trendyol satıcılar adına yapıyor olacak, hem de bu eğitim kabiliyetimizle, akademiyle birlikte onları destekliyor olacağız. Amacımız tabii ki Türkiye'ye döviz getirisini sağlamak, pozitif etki yaratmaya devam etmek, Türkiye ekonomisine döviz girdisini sağlamak. Burada çok değerli Türk markaları var gerçekten. Biz şimdi globaldeki marketplace'lerle konuştuğumuzda onu söylüyorlar. Gerçekten bir cennet diyorlar. Çünkü hem çok kaliteli ürünleri çok hesaplı bir şekilde üretebiliyoruz. Kalitesi çok iyi, fiyatı dengeli, performansı iyi olan ürünler var ve bunu gerçekten çok daha iyi bir şekilde utilize edebiliriz tüm Türkiye olarak diye düşünüyoruz. Ben çok başarılı olacağını düşünüyorum. Şu ana kadarki göstergeler de öyle söylüyor. Umarım hep birlikte çok güzel sonuçlara imza atarız.
Süper. Şimdi biraz zamanımız da var. Size bir yine devam sorusu sormak isterim. Bildiğim kadarıyla birden fazla model çerçevesinde de çalışabiliyorsunuz markalarla. Bunlardan bir ya da birkaçından bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Burada birkaç tane modelimiz var. Şimdi hem B2B model dediğimiz aslında toplu satış modelimiz var. Markalarımızın ürünlerini global platformlardan bazıları firm buy sistemi, yani kesin satış sistemiyle satın alıyorlar. Burada biz yine bir köprü görevi görüyoruz ve markayla platformu buluşturup ürünleri platforma sunuyoruz ve kesin alımlar gerçekleştiriyoruz.
Birinci model bu. İkincisi ise marketplace modeli. Tüm ürünlerin listelenip son tüketiciye ürünlerin satıcılarımız tarafından gönderildiği model. Burada da yine bütün Trendyol'un teknoloji altyapısını kullanabileceğimiz bir yapı kuruyoruz. Yani satıcılarımız tek tek bu platformlara entegre olmak için uğraşmayacaklar. Trendyol'un altyapısını kullanacaklar. Trendyol'da satıcı paneline zaten herkes çok aşina. Her gün oradalar ve oradan satışlarını takip ediyorlar. Trendyol'da satıcı olduktan sonra bu kanalları kullanarak direkt adım adım işte globalde hangi platformlara, hangi bölgelere satmak istiyorsa bunları seçip hem Trendyol'un kendi web sitesi, yurt dışındaki kendi web sitesi, şu anda Trendyol DE ve Trendyol EN olarak var. Hem de diğer global platformlara başvurup sonrasında sürece dahil olup satışlarını yapabilecekler. Ara çözümlerimiz de var. Yani canlı bir şekilde stokları gösterip satıldıkça gönderdiğimiz modellerimiz de var. Aslında bütün bu iş modelleri içerisinde biz platformdaki en faydalı sistemi nasıl kurabiliriz? Satıcımız tarafında en kolaylık nasıl sağlayabiliriz? Ve tabii ki buradaki matematiğin tutması çok önemli. Bunlara bakarak aslında bu matrix yapıyı hayata geçirmeye çalışıyoruz. Kolay bir operasyon diyemeyeceğim. Gerçekten kompleksitesi çok fazla. İşin içerisine ihracat geldiğinde. Ama herkesin az önce Tolga'nın da bahsettiği gibi zor yapabildiği veya odaklanamadığı veya çok büyük yatırım yapması, kendi başına gittiğinde çok büyük yatırım yapması gereken bir alan. O yüzden biz diyoruz ki güçlerimizi birleştirelim. Biz yatırımı yaptık, yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde 500 milyon dolardan bahsediyoruz. Gerçekten çok büyük bir tutar. Ve bunu hep beraber kullanalım ve hep beraber daha güzel sonuçları elde edelim. Yani bütün business modelleri de kullanıyoruz diyebilirim.
Yani farklı iş modelleri her markanın ihtiyacına göre aslında yolculuğa başlayabilecekleri, devam ettirebilecekleri noktalar da var.
Evet.
Süper. O zaman Tolga istersen seninle başlayalım. Kapanış için izleyicilerimize, dinleyicilerimize mesajlarınız varsa alabiliriz.
Ben Burcu'nun söylediklerine bir şey eklemek istiyorum. Burada biz baktığımız zaman sektöre ve markalara bu projenin hem bir döviz girdisi ciro yaratmasının yanı sıra bir sürü markanın da daha cesaret edip de deneyemediği bir şey yapmasına sebep oluyor olacak. Oldukça fazla ülkede bu satışı yapma şansları var Trendyol'la beraber ve o ülkelerdeki satış potansiyellerini deneyip nerelere yatırım yapmaları gerektiğine çok daha rahat karar verebiliyor olacaklar. Bu sebeple biz BMD olarak bütün markalarımızı davet ettik bu programın içerisine girmeleri için. Ve hem kendi potansiyellerini, Burcu'ya çok katılıyorum. Yani ülkemizde gerçekten çok potansiyelli markalar var. Yurt dışında çok büyük hacimler yaratabilecek. Çeşitli sebeplerden dolayı daha henüz bunu yapamamış.
Çok başarılı bir işbirliği olacağına inancımız tam.
Burcu, senin mesajların var mı bunun için?
Çok teşekkürler. Ben de şunu söylemek istiyorum kapatırken. Biz şu anda 50'den fazla platformda satış yapıyoruz. Trendyol global tarafta. Brezilya, Şili, Avustralya, yani sadece Avrupa ve Orta Doğu değil, yani çok çeşitli coğrafyalara satışlarımız var. Ve ürünlerimiz gerçekten bütün coğrafyalarda beğeniliyor. Yani çok çok büyük bir elimizde güç var. Konuşmanın başında da bahsetmiştik. Bu senenin sonuna kadar 100 plus, 100 küsür platforma gitmeyi hedefliyoruz. Ve o coğrafyalarda gücümüzü, markalarımızın bilinirliğini çok daha fazla artıracağız. Bunu beraber yaptığımızda yani hem platform tarafında hem marka tarafında çok büyük bir kazan kazan yaratıyoruz aslında. Güçlerimizi birleştirdiğimizde daha rekabetçi olabiliriz, daha çok pazarlık gücümüz olabilir platform tarafında, daha çok görünürlük alabiliriz, daha çok conversion yaratabiliriz. Dolayısıyla çok büyük bir potansiyel var. Ben şu ana kadarki ilgi çok fazla ama yine Türk markalarının daha da fazla ilgisini çekmek isterim burada. Çünkü burada hepimiz aynı gemideyiz, hepimiz aynı başarıya koşuyoruz. Hep birlikte döviz girdisini artırmak istiyoruz. Amacımız tek, o yüzden de bu işbirliğine onların da daha da fazla katılmasını çok isterim tabii ki, bunu söylemek isterim.
Çok teşekkürler. Hem bilgileri paylaştığınız için hem de bu işbirliğini hayata geçirdiğiniz için markalarımız için aslında çok büyük potansiyel olduğunu eminim hissetmişlerdir. Çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere.